Evet arkadaşlar, şu anda eee, Ordu eee, teleferiğine bindik. Dağımıza çıkıyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlarımıza tanıtırız eee, bizim eee, şey olarak. Ama çok güzel bir yer. Harika, görülmesi, gözükmesi gereken yer.
Oğlum yavaş gidiyorum, korkuyorum ben ya.
O niye titriyor ki öyle? Eda sanki şey kopacak gibi geliyor lan.
Tek korkum o benim zaten.
Omuz omuz piyango bizi vurur.
Ya vurmaz vurmaz.
Ay gıcır gıcır ses geliyor. Tahmin et seni. Gıcır gıcır ses geliyor, tahmin et.
Tabii yavaş yavaş.
Tek, tek korkum o.
Hep klima geliyor da ses var, açık ya klima.
Biz çok yukarı çıktık lan.
Onun yemesi amma zevkli olur anne.
Aha, elektrikler kesildi.
<laughs> Hadi elektrikler gitti.
Şu an burada uyumuşuz. <laughs> Bugün öyle geçmiş.
Allah'tan suyumu almışım, kimseye vermem suyu. <laughs> Ben suyu vermem.
Jeneratör var mıdır?
<laughs> Yok.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Sait Cakır. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, şu anda Ordu teleferikteyiz. İşte görüyorsunuz Ordu'nun güzelliği. Karadeniz'in incilerinden birisi. Tepeye çıkıyoruz. Çayımızı kahvemizi içeceğiz. Ondan sonra da tekrar aşağıya döneceğiz. Herkesin gelip görmesini isteyeceğimiz bir yerden, beldelerimizden biri.
Dedi, tamam mı? Kapat.
Ya Allah var ya, bir tane deli duydum.
Tamam dedi, gösterdi. Ha.